Sadece. Değerli grup üyelerimiz, hepinize merhabalar.
Yok, sana da benim yapmadıklarımı sen takviye eder.
Evet, şu anda Pendik'imizin değerli büyükleri Hüsnü Koşar ve Abidin Tangay büyüklerimle beraberim. Pendik hakkında eskiye dair onların ağzından Pendik'i dinleyeceğiz. Abidin abim geçen de gelmişti. Hüsnü abim de bugün iştirak etti. Hüsnü amcam hoş geldin diyorum öncelikle sana.
Hoş bulduk.
Abidin amcam sana da hoş geldin diyorum. Öncelikle sözü Hüsnü amcam sana veriyorum. Şimdi tabii Pendik bizler için çok farklı bir yer. Ben nereye gidersem gideyim her zaman Pendik'i arıyorum.
Evet.
Tabii sizler de burada yaşamış bizlerin büyükleri olarak Pendik'in çok eskilerini ve birçok geçmişini biliyorsunuz.
Tabii, tabii.
Şimdi nereden başlayayım? O kadar çok kalem var ki not aldım.
Evet.
Önce bostanlardan başlayalım mı? Pendik'teki bostanlar.
Başla.
Söz sende Hüsnü amca.
Evet. Pendik'te 20'ye yakın bostan vardı.
Ha, öncelikle belki tabii ki bilmeyenler vardır. Kaç doğumlusun?
Tabii. Tabii, tabii, tabii.
Onu bir grup üyelerimize dinletelim.
Bu bostanlar <clears throat> Dikran'ın bostanından başlar. Veterinerin orada bir bostan vardı. Dikran'ın büyük bir bostanı. Oradan başlar. Bu tarafa doğru gelirdi. En son bu tarafta Ali Bey'in bostanı vardı. Fındık Hasan'ın bostanı. Ondan sonra İsmail Ağa'nın çok büyük bostanlar bunlar.
Genellikle ne yetiştiriliyordu
Genellikle sebze ama turfanda sebze yetiştirirlerdi bunlar. Her biri, evet, her biri turfanda sebze yetiştirir, birbirleriyle şey yaparlardı, bahse girerlerdi.
Turfan'da?
Yani senin kim evvel yetiştirirse o Hasan abinin kahveye gelir, yetiştirdiği patlıcan mı, <laughs> kabak mı neyse onu gösterir orada, ona tebrik ederlerdi falan. Çok güzel, çok güzel bostan sahipleri birbirleriyle anlaşırlardı. Çok güzel, her biri birbirlerine yardım ederdi. Bu Temenye'ye doğru 5-6 tane sırayla bostan vardı. İsmail Ağa'nın bostanı, Hilmi Belge'nin bostanı, ondan sonra Kara Kemal'in bostanı, bunlar büyük büyük bahçıvanlardı. Yani
Peki o kadar ürün nereye gidiyordu? Yani ben adaları biliyorum ama geçen Abidin abim de birçok yere hale falan gidiyor diye söylemişti.
yok yok. İstanbul'un halini Pendik, Kartal, Maltepe bahçıvanları doldururdu. Buradan Ağustos, Eylül aylarında 2 tane motor dolu olarak giderdi hale.
Hicabi'nin motoru, bir de
Harika.
Arif Kaptan'ın motoru, bunlar doldurulur öyle giderdi. Yani muazzam bir bostan şeyi vardı Pendik'te.
Peki bostanların haricinde Hüsnü amcam, geçen sohbetimizde de söylemiştin ancak tekrar bir yenileyim. Pendik'imizde değirmenler varmış. Kaç tane değirmen vardı ve nerelerdeydi?
İki tane değirmen vardı. Değirmenin biri
Küçük Bey.
Aydınlı'lı Fikri Bey'in değirmeni.
Küçük Bey.
O son zamanlara kadar çalıştı o değirmen. Diğer değirmen yıkılan belediyenin karşısında şey vardı, yapıldı. Vergi dairesi vardı ya.
Tapu binası tamam.
Vergi dairesi.
Önünde büyük çınar ağacı var şu anda.
Yoğurthane dediğimiz yer.
Ondan sonra orada değirmen kapandı, yoğurthane
Yoğurthane mi vardı abi orada?
Yoğurthane.
oldu orası. Yoğurthane yapıyordu. Yani
O zaman bayağı bir yoğurt yapılıyordu demek ki orada.
abi büyük şeylerle hep yoğurtlar çıkardılar. Ya burada süt köylerden gelirdi sütler. Pendik'in içinde çok hayvancılık vardı. Ömerlerin falan hayvanları vardı buradan şeyde.
Çoban Mehmet'in.
Çayır.
Bu arada bayağı bir selam var. Onları da aktarayım. Kısa da olsa sohbetimiz devam edecek. İbrahim amcam, İbrahim Tesatar, İzmir'de kendisi. O iki güzel insanı benim için öp demiş. Hadi abim mesaj atmış. Hadi abi bir saniye kaydı.
Hacı Özlem.
Evet, Hadi Özlem.
Gökçeada'da.
Yazı kaydı. Kaçırdım onu çünkü bayağı bir izleyen var şu anda. Selamlarımı söyle Hadi Özden. Gökçeada'dan kucak dolusu selamlar, hürmetler gönderiyorum.
Tabii.
Arda yazmış, Bülent'im, Hüsnü amcam 1936 doğumlu demiş.
<laughs>
Bu arada yaşında çıktı abi. <laughs> Hadi abi gene demiş, nurlar içinde yatsın. Halim Kundura'nın Nuri abim anlatırdı, su taşırdık bostana diye demiş. Tabii şu an izleyicilerimiz de devam ediyor.
Evet.
Peki değirmenlerin haricinde abi, tabii bostanlar vardı ancak onun haricinde Pendik bir balıkçı köyü olarak geçiyordu.
Evet.
Balıkçılık nasıldı? Avcılar Kulübü'nde neler yapılırdı?
Bak şimdi.
Yani o sandallar, tekneler basit değil tabii ki onlarla uğraşmak.
Tabii.
Buyur abi, söz sende.
Balıkçılık burada 1950 senelerinde, 54 sene, 55 senelerinde balıkçılık muazzam bir balık olayı var. Çok balık tutarlar.
Damladan birer damla üzümü
Balıkçıların çoğu
üzüm pınarına.
vefat etti. O vefat edenlerin ben isimlerini söyleyeyim size.
Evet abi.
Evet. Küçük Hasan, Eşro, sonra ay bak
Bravo.
Boncuk Necdet.
şey
Bravo, bravo.
Balıkçılardan.
Maltepe'li Hasan, Pomak Hüseyin, bunlar çok Pendik'in en iyi balıkçılarıydı. Kasap, balık tutarlar getirdiler. Çok balık olduğu zaman orada ateş yakarlar. Mesela sardalya zamanı ateş yakarlar kenarında. Herkes fırından ekmek alır, gelir sardalya yemeye.
Oh.
O kadar güzel bir balıkçılık var.
Bir de bir fotoğraf vardı. Çok büyük bir köpek balığı yakalanmış herhalde. Onun fotoğrafını da paylaşmışlardı.
Büyük. Doğru.
Kılıç balığı yakalar.
Paraketayla Hayri abiler falan yakalarlardı şeyleri.
Hayri abi tanır mısın?
Kılıç.
Futbolcu Gültekin'in abisi. Tenekeci Memduh'un oğlu.
Abi ben hatırlamıyorum.
Bilmiyorsun abi.
Benim yaş müsaade etmiyor ona.
Evet. Evet. Çok güzel büyük balıklar yakaladıkları zaman sandala almazlar. Sandalın kenarına bağlar.
Bir ekleme yapmış Hadi abi. Tuzla'dan rahmetli Avni Reis amcam Özden vardı balıkçı demiş bir de.
Heh. Doğru, doğru.
Kılıç balığı yakalar.
Kılıç balığı mı yakalıyorlardı abi o zaman?
Kılıç balığı tutarlar. Burada muazzam kılıççılık olurdu.
Tekneden ucuna kalas bağlarlardı.
Kalas bağlarlar.
Şunda da bir demir, ondan kılıç balığı yakalar.
Tabii. Ben kılıç balıkçılığı yaptım. Boncuk Necdet'le beraber kılıç balığı avına çıktık. Gayet güzel günler yaşadık o zaman. Ama bir de bir şeyimiz var. Bir havaya yakalandık. Yandros'un açıklarında ölecektik.
Hava patladı.
Hava patladı. Kaçamadık. Bizi şeyler kurtardı. Sarıyerli balıkçılar kurtardı.
O dediğin yer neresiydi abi?
Adaların arkasını.
Abi bir saniye.
Yandros.
Yandros.
Kaşık Adası şey.
Büyük adanın doğu tarafı.
Ne o, börek mi?
Büyükada'nın doğu tarafında bayağı açılmışsınız.
Doğu tarafı.
Börek mi abla?
Peki.